Haldun abi ne diyorsun? Şöyle şimdi sana tabii Batshuayi mi oynayacak, Weghorst mu, hangisi ağır basıyor diye sormayacağım abi.
<laughs> Zaten onu değil de bana Fenerbahçe'de kim oynayacak diye sorma. <laughs> Bir kere önce.
O en tehlikeli soru o.
<laughs> En kritik soru o yani. Kim oynayacak yani bilmiyoruz ki.
Vallahi o.
Oynama ihtimali yüksek olan oyuncular var zaten.
Bari onun üstünden <laughs> konuş.
Yani onları biliyoruz. Mesela sen İsmail Arao, işte Zayis diyelim. İsmail Arao, Zayis, Crespo kim oynayacak?
Vallahi doğru söylüyorsun. Abi Crespo Avrupa'da en çok top çalan oyuncu.
Mert Hakan. Mert Hakan orada kim oynayacak mesela?
Mert Hakan.
Bilmiyorum ki. Yani net bir şey söyleyemiyorum.
King'in durumu ne bilmiyoruz.
Joshua King sakat. Yani şöyle bir şey dediler yalnız. Tabii şu anda bilmiyorum, Fenerbahçe Kulübü bir açıklama yaptı mı?
Yapmadı abi, ben görmedim.
Yapmadı galiba. Ben de görmedim de yine de tedbirli konuşuyorum.
Haldun abi.
Norveç milli takımından gönderilme sebebi bir sakatlık hissettiğini ve eğer oynatılırsa sakatlığının derinleşeceği konusuydu. Dolayısıyla acaba sakatlık hissetti de gelip tedavi mi oldu yoksa sakatlığı vardı da buraya mı geldi? Onu net bilmiyoruz. Henüz şu anda onunla ilgili bir bilgimiz yok. Bilmiyorum muhabirler,
Ama sen diyorsun ki nasıl bir 11 çıkacak vallahi bilemiyoruz yani.
ben bilmiyorum ama şunu söyleyeyim. Yani şimdi tabii Ekvador milli takımına gitti Valencia.
Bankolar var.
Nasıl döneceğini bilmiyoruz.
Tabii.
Yani burada kalanlara göre konuştuğumuzda hatta Arda Güler de galiba milli takımdan çıkarılmış ama niçin çıkarıldı?
Arda Güler virütik gastrit.
He.
Yani midesindeki bir virüsten kaynaklı bir sıkıntı nedeniyle Ümit Milli Takım kadrosundan çıkartılmış.
Evet.
Durumu ağır değil ama yani öyle.
Yo yo değil. Yani mide rahatsızlığı var ama virütik bir mide rahatsızlığı.
Yani bilmiyoruz tabii. Mide rahatsızlığı.
Yani şu anda muhtemelen antibiyotik tedavisi görüyor.
Şimdi şöyle söyleyelim. Yani biz dikkat edersen arka tarafla ilgili çok fazla konuşmuyoruz. Ama arka tarafta da dörtlü mü oynar, üçlü mü oynar konusu hep her zaman kafamızda bir soru işareti. Şimdi Luan Peres olmadığı sürece dörtlü oynayacakmış gibi görünüyor. Bir kere bunu söyleyelim. Ve Serdar Aziz antrenmanlara çıkmış. Ama ben bu antrenmanla salı gününden beri takım antrenmanlarında hatta görüntüsünü de gördüm. Aslında çok güzel bir şey vardı. İzledim ama acaba arkadaşlarımız o antrenmanı bulabilirler mi? Ya çok güzeldi yani. O antrenmanı bulurlar.
O şimdi bulamayabiliriz. Hangi?
Canlı verilen bir antrenman var. Joao Pedro'nun basın toplantısının öncesi. Ya çok güzeldi o. Yani niye söylüyorum güzeldi Serkan?
Hı.
Bulursa arkadaşlar ya şimdi iki grup halinde bölünüyorlar.
Hı hı.
İki grup koşmaya başlıyor. İki grup. Grubun bir tanesinde de her birinde bir tane antrenör var. Grubun bir tanesinde koşanlardan biri de Jorge Jesus.
Gördüm o görüntüyü.
<laughs> O yani o grubun önündeki kişi, yani hoca bir şey tarif ediyor. Jorge Jesus da aynısını yapıyor. Ayak içleri, kol çalıştırmaları vesaire. Isınma bölümünde takımla birlikte ısındı yani. Ya bunlar şimdi şöyle bir şey.
İşin içinde.
Şöyle bir diyeceksin ki ya bu çok mu önemli bir şey? Yani oyuncularla sıcaklık oluşuyor o tür durumlarda. Şöyle bir kenardan mesela şöyle oturmuş kenardan bakan birisini düşün, bir düşün. Bir de böyle oyuncularla beraber koşup onlarla beraber onların yaptığı hareketleri yapmaya çalışan, ki zaten çok da böyle hani güzel olmuyor ama bulabilirse arkadaşlar bir ararlar, onlar bulabilirler. Genelde her şeyi buluyorlar da çok çok güzel bir görüntüydü. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Arka tarafta tekrar ben döneyim, onlar bulursa koyarlar da. Arka tarafta bir dörtlüye dönecekmiş gibi görünüyor. Szalai'yi Almanya maçında seyrettim. Müthiş oynadı. Müthiş. Yani çok inanılmaz bir oyun oynadı Szalai, Attila Szalai. Yani yanında herhalde Gustavo Henrique oynayacak. Sağ sol benim anlayabildiğim kadarıyla Alioski ile Osayi Samuel oynar gibi geliyor bana. Yani Alioski gitti gerçi Kuzey Makedonya ama yani onlar oynar gibi geliyor bana. Çünkü genelde şöyle bir şey yapıyor. Çok hızlı bir adam varsa karşısına Osayi Samuel'i dikiyor.
Hı hı.
Şimdi Beşiktaş'ta da çok hızlı bir adam var, N'Koudou.
N'Koudou.
Ben Nathan Redmond'un oynayabilme ihtimalini düşük buluyorum.
Yok, imkansız.
Yani bana göre olmaz.
İmkansız abi.
Herkes şey diyor, aman canım elinde. Tamam da bu elle zaten her şeyi yapıyoruz.
Abi yere düştüğünde nerenle basıyorsun?
Yere düşüyorsun, itiyorsun oyuncuyu, rakibini, yani şey yapıyorsun, temas yapıyorsun.
Mümkün değil.
Ondan sonra yani o bence çok mümkün görünmüyor. Ama Osayi Samuel'i koyuyor. Osayi Samuel'le de çalıştığına göre sanki ben Osayi Samuel'i koyar gibi. Yani arka tarafta çok ciddi soru işaretleri yok. Yani çok istisnalar dışında. Ama orta alanda bu 4-5 isimin hangisini koyar dersen <coughs> benim için hepsi de soru işareti. Ön tarafta ne yapar dersen şimdi şöyle bir şey var. Rossi milli takıma gitti. Emre Mor kaldı.
Ha, senin işte. Bu antrenmanı buldu. Bravo Tolga.
Heh, süpersin ya.
Emre Tuğrul, elinize sağlık.
Şimdi bak bunu seyretsinler, çok güzel ya. Çok güzel görüntü. Şimdi bu kısmı değil de ısınırlarkenki kısmı. Oyuncular ısınıyorlar. Şimdi Emre Mor ve Rossi de var. Onu da söylemek lazım. Ben hani Joao Pedro'nun oynayacağını düşünüyorum. Önde Batshuayi'nin oynayacağını düşünüyorum. Rossi, Emre Mor'dan birinin oynayacağını, Lincoln Henrique olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama bu söylediklerimin hepsi de tamamen bir yorum, düşünce.
Yorum yorum bilemiyoruz ki.
Yani yok çünkü bilemiyoruz. Bak burada bak görüntü
Yani 4 tane muhtemel 11.
Yani diyorsun ki <laughs>
<laughs> Çok güzel ya.
abi diyorsun ki 4 tane muhtemel yapsak tutmayabilir.
Tutmaz. Yani bilmiyorum mesela şimdi Serkan
Yani
Yok
ne söyleyecek mesela.
o da aynı şey.
abi ya Jesus tamamen kapalı kutu. Valencia'da olabilir ileride, Batshuayi'de olabilir.
Ha Valencia ben milli takımdan geliyor diye acaba Ekvador seyahati, Rossi Uruguay'dan geliyor acaba ne olacak?
Bilemeyiz işte.
Yani bütün...
Hay Batshuayi bir de hani geçen sene oynadığı stada hani bazen teknik adamlar ekstra motivasyondur diye geçen yılki takımına karşı sürer. Bazen de ya çocuk bir beklesin sonradan hamle oyuncusu olarak kullanın da. Yani kafasında Jesus'un ne olduğunu anlamak mümkün değil. Bunu hani olumlu anlamda söylüyorum. Jesus benim çok uzun süredir rotasyonu kendi kulübü lehine en iyi kullanan teknik direktör gördüğüm kadarıyla.
Şimdi şöyle bakmak lazım.
Yani şimdi sen bir 11 saydın ya, 8 farklı isim olabilir.
Yani olabilir. Onu söylüyorum.
Değil mi abi?
Şimdi şöyle bakmamız lazım yalnız tabii. Bir kere Jesus'un oyun felsefesini bir bilmek lazım. Nedir oyun felsefesi? Bir kere şunu söyleyeyim. Yani hem Brezilya basınına verdiği röportajlarda hem Portekiz basınına verdiği röportajlardan derlediğim bir yazı hazırlamıştım. Orada şunu söylüyor Jesus. Ben diyor, eğer haftada bir gün maç oynuyorsam ideal 11'den yanayım diyor. Yani ideal bir 11. Tabii ki değil.
Müsait bir 11. O hazır o.
Yani müsait 11 burada. O ideal 11, ideal 11. 2 tane 3 tane değiştiririm mesela diyor. İdeal 11. Ama 3 günde bir, 2 günde bir, 4 günde bir maç yapıyorsam bu oyunculardaki yıpranma nedeniyle ve elimde de müsait kadro varsa değiştiririm diyor. Yani bütün mesele bu. Bir kere bunu bilelim. Eğer Fenerbahçe Avrupa Ligi oynamamış olsaydı, tek maç oynasaydı biz bu kadar büyük değişiklikler görmeyecektik. Belki bu kadar kadro yapılanması da görmeyecektik. Onu da bilmiyoruz. Yani bu kadar derin bir kadro yapılanması görmeyecektik. Şimdi onun için burada şunu söyleyelim. Şu anda sonuçlar bu düşünceyi beslediği için herhangi bir sıkıntı söylenmiyor. Ama sonuçlar beslemezse ciddi manada sıkıntı çıkar. Çünkü her zaman söylenen bir söz vardır. Ezberlenmiş 11 daima ideal 11, daha doğru bir 11'dir. Ama şu günkü şartlarda niye eleştirilmiyor? Bir, 3 günde 4 günde bir maç yapıyor. İki, bunun sonucunda kazanıyor.
Kazanıyor.
Kazanan haklıdır.
Kazandığı için de diyor ki ben buna devam edeceğim diyor. Kaybettiği gün belki başka bir şey yapabilir. Mesela Luan Peres'i kaybettiği gün dörtlüye döndü. Üçlü oynuyordu. Dedi ki bu
Yani şu anda Valerien Ismael'in yapabileceği en mantıklı şey, Jesus acaba karşıma hangi 11 ile çıkacak ve ben ona karşı nasıl önlemler almalıyım ya da nasıl bir plan geliştirmeliyim diye düşünmek yerine Ya ben kendi sahamda oynuyorum. Jesus beni düşünsün. Sonuçta Jesus'un nasıl bir 11 sahaya süreceğini öngörmek imkansız. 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 Yani adam bunu 8 kişi değiştirdi ya. Avrupa'da şahane oynanmış bir maçtan sonra 8 kişi değiştirdi.
Rennes maçından sonra.
Yani o yüzden hangi oyuncunun fiziksel ve mental olarak milli takımda daha çok yıprandığını bilemiyoruz. O biliyor ama. Yani onun kafasında bence 11 daha şekillenmedi. Muhtemelen yarından itibaren şekillenmeye başlayacak. Anlatabildim mi Haldun abi? Çünkü gelecekler bunlar, görecek onları. İşte geldikçe görecek, gördükçe kıyaslayacak. Hani muhtemeldir ki bizim A milli takımımızdan Ferdi, İrfan Can çok yıpranmış dönecekler. Ben onları 11'de beklemiyorum. Ama mesela A milli takımda kendisini gösterme şansı bulmuş. O sınavlarda 90'ar dakika oynamamış, maalesef oynatılmamış İsmail Yüksek ve zorunluluktan da eldeki en iyi kaleci olduğu için Altay'ı 11'de görebiliriz. Ama garantisi yok. Yani İsmail içinde şöyle düşünüyor olabilir. Ta Kuzey Kutbu'na doğru Faroe Adaları'na, Kuzey Atlantik'e gitti, geldi. O daha yorgundur diye düşünebilir. Veya söylediği gibi işte hani o daha uzun yol yaptı, bu daha kısa yol yaptı. Valencia mı, Batshuayi mi? Yani her an her kararı verebilir. Valerien Ismael'in yardımcılarıyla şu an şu sıralarda Ümraniye'de devam eden toplantısında ki yardımcılarından birisi olsam hocam derim. Bence biz Jesus'un ne çıkartıp ne oynatacağını düşünmeyi bırakalım. Sadece kendimiz sahaya kimle çıkacağız ve ne oynayacağız ona odaklanalım. Çünkü diğerinde büyük yanılgılar taşıyabiliriz. Yani atıyorum Arda Güler'e Osayi'ye göre kurarsın sen ama Arda Güler'le Osayi oynamaz, patlarsın. Çünkü muhtemelen Osayi Samuel'in yeri garanti gibi bence de. N'Koudou oynayacak gibi duruyor orada Beşiktaş'ta. Yani orası kesin gibi duruyor. Ama Osayi Samuel yedek olursa şaşırır mısın dersen şaşırmam. Çünkü Osayi Samuel'i çok olmadık maçlarda yedek bıraktı. İşte dörtlü değil üçlü oynarsa şaşırır mısın dersen şaşırmam. Yani o belirsizlik üzerine kafa yormak şu anda boşa enerji kaybı Valerien Ismael için. Ama İsmail'in 11'i ne olacak diyorsan orada da bence belirsizlikler var.
Burada bir şey söyleyeyim. Genel bir eğilim vardır hocaların. Milli takımlara gidildiğindeki eğilimini söylüyorum. Elindeki oyunculardan oluşturabiliyorsa kadroyu, çalışan oyunculardan oluşturabiliyorsa bunu ön planda tutar hocalar.
Mümkün olduğunca.
Çünkü sonuçta kendi elinde ve çalıştırıyor. Öbürküler milli takıma gitti. Şimdi ben şöyle bir baktım. Altay. Zaten yani seçeneği yok. Hani Altay'ı kullanır. Alioski Alternatif dediğimiz Ferdi de milli takıma gittiğine göre ve üstelik iki maç yıprandığına da göre Alioski daha az yıprandığını düşünebilir. Şimdi şöyle bir şey baktım. Szalai'nin alternatifi yok. Yani çok sol stoper diye Luan Peres belki olabilir. O da sakat. Şimdi ne yaptı biliyor musun? Bak Osayi Samuel'i oynatır. Gustavo'yu oynatır. Bak şimdi sayıyorum milli takıma gitmeyen. Arao, Mert Hakan, Crespo. Hadi Mert Hakan'ı oynatmadı diyelim. Arao Crespo'yu oynattı orta sahada. Emre Mor, Pedro, Lincoln, Batshuayi. 3 tane milli takıma giden oyuncuyla oyuncuyu kadroya koyarak 8 tane çalıştığı oyuncuyla ya da 7-8 çalıştığı oyuncuyla da oynayabilir yani.